Niye okuyorsun bu kitabı? Başka kimler okuyor? Hangi örgüttensin? İsim ver!
Vallahi isim misim yok.
Ya şansın varken söyle, güzellikle söyle. Örgütse örgüt de. Ya uğraştırmayın beni.
Ne oluyor komutan? Ahmet'i niye aldınız?
Üzerine yasak neşriyat çıktı.
Nedir o? Senin mi Ahmet?
Vallahi aslında benim değil ama benim.
Ne demek benim değil ama benim? Kimin? Hangi örgüte üyesin?
Ya ne örgütü ya, ne örgütü komutan? Ahmet bizim Ahmet, bildiğimiz Ahmet ya. Örgüt mörgüt üyesi değil Ahmet. İstediğiniz dosyaya bakın, öyle bir şey bulamazsınız Ahmet'le ilgili. Örgüt mörgüt yok ya.
Demek ki lider kadrosunda. Bugüne kadar saklamış kendisini.
Ya ne lideri ne kadrosu. Ben bir şeyin lideri değilim. Bildiğim tek kadro var, o da Galatasaray'ın kadrosu.
He. Galatasaraylı Ahmet.
Madem ki bölücü değilsin, bu bölücü yazarın kitaplarını niye okuyorsun?
Can Yücel bölücü müymüş? Ben şair sanıyordum.